Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu gece Miraç Kandili. Hepimizin Miraç Kandilini kutluyorum. Hayırlara vesile olsun. Tüm Müslüman alemine hayırlı olsun. Sevabı bol bir gece olsun diliyorum. Çünkü bu gece saadeti bol, bereketi bol, sevabı bol bir geceden hepimiz nasiplenelim istiyorum. Çünkü bu gece ellerimizin semaya açılıp nefesimizin kainata yükseldiği bir gece. Hayırlı dualar edelim, güzel dualar edelim istiyorum. Bilenlerimiz zaten yapacaktır. Çünkü bu gece mevlüt dinleyeceğiz, sureler okuyacağız, hacet namazları kılacağız, zikirler yapacağız, esmalar okuyacağız. Ama benim de bilmeyen arkadaşlar için söyleyeceğim birkaç esma var ki çok değerli. Tam bu geceye yakışır bir esma. Yani vakti az olan arkadaşlar, çünkü bu gece çarşambayı perşembeye bağlayan gece. Güneş yönetiminde olan, yani hayırlı saatlerde olan bir gece. Zaten bir ayda 4 hafta var ama bazen de 5 hafta var. 4 haftanın 4 çarşambayı perşembeye bağlayan gece güneş yönetiminde, güneş enerjisinde olan bir gecedir. Yani hem Miraç kandili olduğu dolayısıyla çok sevaplı bir gece, hem de güneş yönetiminde olduğu için bereketli bir gece. Çünkü bizim gece ay yani gece oldu muydu diğer dünyanın diğer kutbunda gece güneşi yani güneş yönetimine geçiyor. O yüzden yani sadece güneşi gündüz görüyoruz, yolumuzu aydınlatıyor, içimize bir ferahlık veriyor diye düşünebiliriz. Ama bazı saatleri de güneş yönetir arkadaşlar. Çünkü gökyüzündeki o saatin katları vardır. Her saati bir gezegen yönetir. Önce Güneş, arkasından Venüs, arkasından Merkür, daha sonra Ay. Çünkü bunlar dördü bu gecede vefk saatindeler zaten. Vefk ne demek? Duaların, dileklerin kabul olduğu saatler. Geri dönmeyeceği saatler. O yüzden çok güzel, en içten, en duygulu, en derin duygularla yapacağımız güzel dua ve dileklerimizin kabul olmasını gerçekten istiyorum.
Bunu da hatırlatmak için söyledim. Peki hangi esmaları çekebiliriz? Ya Allah Celle Celaluhu. Çokça zikredelim arkadaşlar. Her soruna çare olan, her derde deva bulan, kullarına yardımcı olan. 100 adet de çekebiliriz, 1000 adet de çekebiliriz. Ya Selam 131 adet zikir sayısı, esenlik veren demek. Gökyüzüne, kainata bu gece selam verelim. Bütün meleklere selam verelim. Onlar etrafımızda bugün, bu gece bizi dinleyecek. Bu gece bizi işitecek. Ya Rafi 351 adet yıldız yükseltir arkadaşlar. Ya Rafi'yi de çokça okuyalım. Ya Basir 112 adet basiretli kılar. Göz damarlarımızı açar. Bize basiret verir. Hani bazıları der ya basiretim bağlı. Basiretimiz çözülsün arkadaşlar bu gece. Ya Şekür 526 adet. Talih şans açar arkadaşlar. Kısmet açar. Çünkü bu gece makam, mevki, terfi, isteme gecesi. Hem Miraç gecesi çok değerli. Sevabı bol bir gece Miraç kandili sebebiyle, bir de güneşin yönetiminde, enerjisinde olduğu için. Önümüzdeki hafta çarşambayı perşembeye bağlayan gecede güneş yönetiminde olacak. Daha sonraki haftada, daha sonraki haftada, yani bu döngü böyle devam ediyor arkadaşlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Ayrıca bu 5 tane seçtiğim esmada güneşin enerjisinde olan, yönetiminde olan esmalar. Kalbimizden ne geçiyorsa, gönlümüzden ne geçiyorsa. Ayrıca gece yarısı saat 2.30 ile 3.30 arası güneş tekrar 8. saatte tekrar devreye giriyor. O zaman da vaktimiz varsa çekebiliriz. Bir de benim bir dileğim var. Bunu da sizinle paylaşmak istiyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi. Kainat senindir, dünyamız senindir. Her iki cihanın da yaratanı sensin. Hükümranı sensin, sahibi sensin. Aziz sensin, Rahman sensin, Rahim sensin. Her türlü canlı cansız varlıkları da yaratan sensin.
Benim Rabbim sensin, benim Rabbim sensin, benim Rabbim sensin. Allah'ım, yalnızlıktan, acizlikten sana sığınırım. Lütfunla, merhametinle murad et. Maddi ve manevi yanımda ol. Beni hatalardan döndür. Bu güzel dua ve dileklerimizi o güzel ismi şeriflerin hürmetine, Habibin aşkına kabul eyle cümlemizin. Mutlaka hepimizin duaları, dilekleri vardır arkadaşlar. Allah kabul etsin hepimizin. Hepimizin nefesinden faydalanalım. Çünkü hangimizin nefesi daha güçlü bilmiyoruz. O yüzden bir kişi vardır ki bir kelime söyler, Allah onun duasını daha çabuk kabul eder. Çünkü enerjisi yüksektir. Bir insan vardır, 1000 defada çekse ancak gelir. Peki bu gece bir de ev almak için 152 adet İnşirah Suresi arkadaşlar. Çünkü ev almak için ben okumuştum. Bir sene içinde gerçekleşti. Allah hepimizin dualarını kabul etsin. Hepimizi ev sahibi, mülk sahibi etsin. Bu gecenin ayrıca Ya Zülcelali ve İkram 1155 adet ama daha fazla da çekebiliriz. Çünkü Ya Zülcelali vel İkram bizim hizmetimize sunulan bir esma. Çokça zikredelim. Bize yardıma gelen bir esma. Yardımcı olan bir esma. Bizim yolumuzu açan bir esma. Ya Zülcelali vel İkram. Anlamını araştırın. İyice inceleyerek okurun. Sevabına da erin diyorum. Bir de bu gece hacet namazı elbette kılanlarımız vardır. Ama ben 12 rekat kılmayı istiyorum. Siz 4 rekatta kılabilirsiniz. Vaktiniz nasıl müsaitse, gönlünüzden ne geçiyorsa. Ama bu gecenin yani bu hacet namazını neden anlatıyorum? Çünkü biraz sonra anlatacağım. Sayı rakamlarını vereceğim. Evet, birinci rekatımız bir Fatiha, 3 Kevser, bir İhlas. İkinci rekatımızda bir Fatiha, 3 Kevser, bir İhlas. Arada Ettehiyyatı okuyoruz. Sonra üçüncü rekatımız bir Fatiha, 3 Kevser, bir İhlas. Dördüncü rekatımız bir Fatiha, 3 Kevser, bir Ayetel Kürsü arkadaşlar. Bu şekilde kılabiliriz 4 rekatımızı. Ben diğer 4 rekatı da aynı şekilde, diğer 4 rekatı da aynı şekilde kılıyorum. Çünkü rakamların çok önemi var burada. Rakamların tılsımı var, sihri var.
12 Fatiha eder, 9 İhlas eder, 3 Ayetel Kürsü eder, 36 Kevser yapıyor arkadaşlar. Kevser suresi biliyorsunuz çok önemli surelerden biridir. 36 rakamının da tılsımı vardır, sihri vardır. Her kapıyı açan bir anahtardır. Hepimize hayırlı bir gece olsun. Dualarımızın, dileklerimizin kabul olduğu bir gece olsun. İnşallah hepimize hayırlı olur. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.